Affedersiniz.
Buyurun.
Ben ilanda gördüm de bulaşıkçı arıyorsunuz değil mi?
Evet, çalışacak mısınız?
Ben iş bakıyordum da yani belki olur diye.
Daha önce lokantada çalıştınız mı?
Yok ama her türlü temizlik işi gelir elimden.
Kaç para istiyorsunuz?
Fazlasında gözüm yok. Geçinecek kadar olsun yeter.
Anladım. Maaşını asgari ücretten veririm. 6 ay dolmadan da sigorta başlatmam. Sabah akşam temizlik işleri de sana ait. Tamam mı?
Tamam.
Hayırlı olsun o zaman.
Ne zaman başlayayım?
Vallahi hemen. İçerisi ağzına kadar dolu. Ne yapıyorsun sen?
Şu rafları düzenleyeyim dedim. Çok karışıktı. Şuraya birkaç raf daha eklesek iyi olacak.
Bak daha fazla para alırım diye yapıyorsan...
Yok, rica ederim. Ben kendi evimde ne yapıyorsam onu yapıyorum.
İyi, keyfin bilir o zaman. Manava para verdin mi?
150 verdim abi. 100 lira da kasaba vermiştim.
Başka?
Ben size sormadan artan yemeklerden aldım biraz. Bir sakıncası yok değil mi?
Ne sakıncası olacak? Dükkan senin. Avansını da almışsın zaten.
Ne avansı? Ben avans filan almadım.
Ulan yüzsüzlüğün de bu kadar olur. Bana bak, gece gece beni polisle uğraştırma. Aldığın parayı geri ver, ondan sonra da defol git. Bir daha da gözüm görmesin seni, tamam mı?
Ben para filan almadım.
Sen değil, o değil, ben mi aldım? Ben kendim mi soydum kasamı?
Abi ben sana bir şey diyeyim mi? Kesin bunun oğlu çaldı parayı. Kaşla göz arasında da cebe indirdiler.
Öyle mi?
Oğlum bütün gün dizimin dibindeydi, yanımda oturdu. Sonra ben onu aldım götürdüm. Bakın, çantamı göstereyim size. İşte.
Çoraplarını çıkarsan ne fark eder? Üstünde tutar mısın sen o kadar parayı?
Ha. Bunlar bir ara dışarı çıktılar ya Ali abi. Kesin o esnada parayı dışarı çıkarttılar. Uyku falan bahaneydi.
Ne oğlum ne de ben kasanın yanına bile yaklaşmadık. Ama onu gördüm. Kasadan para alıyordu. Ben oğlumu bırakıp dükkana döndüğümde siz de yoktunuz.
Sen ne diyorsun be? Kime iftira atıyorsun sen?
Asıl iftira atan sensin. Hiç mi Allah'tan korkun yok?
Abi bunca yıllık elemanınım. Bir kez olsun yanlışımı gördün mü? Şimdiye kadar yapmış olsan çoktan yapardım. Bu saatten sonra da yapacak değilim.
Yapmayın ne olur. Çocuklarımın üstüne yemin ederim ben para filan almadım.
Bak bak, bir de çocukların üstüne yemin ediyor. Tüh, Allah kahretmesin seni. Ara polisi alıp götürsünler bunu.
Yapmayın lütfen. Hem ben yolda para bulsam bile almam. Bu vakte kadar ne çocuklarımın ne de benim ağzıma haram lokma girmedi. Lütfen.
Hiç boşuna yalvarma. Neyse cezan çekeceksin.
Beyefendi izin verir misiniz? Çekilin şöyle.
Bir dakika ya, o benim karım.
O zaman karına sahip çıksaydın. El alemin cebinden elini çeksin.
Ne diyorsun lan? Ha? Ne biçim konuşuyorsun?
Dur, dur, dur.
Bıraksana adamı kardeşim.
Ayrılın.
Ayrıl. Çekil.
İnanmıyorum, hırsızlık mı yaptın?
Yürü.
Senden de bu beklenirdi zaten.
Şikayetçiyim. Bundan da şikayetçiyim. Ne çamur aileymiş be.
Hadi.